İnene kadar beklemeyeceksin bak.
Hadi bakalım.
Açma ile haritayı nerede açılıyordu ya? Ha, başka tuşla mı kalmış? Yani şu taraftan atlayacaksın alan dışına. Diğer taraf tarafından değil. Uçak baştan başladığı için ben çok Ben sonra atladım aşağı doğru. Tamam. Hemen muhtemelen herkes görev için karıştırıyor. İlerle. Tamam. Geç. Burada. Tamam mı? Tuş ışıklandı, bas. Bekle. Dokunma. Bu kadar. Bak. Sonra direkt lobiye dön. Bu kadar. Şaka yapmıyorum. Hı, tamam. Hı. Devam et. Tada, gizli. Evet.
İzle diyor ama.
Herhalde gizli demek istiyor. Gizli.
İncele de neyde çıkıyor bu? Tabancada çıkıyor.
Hı hı. Ah, al buyur. Nasıl?